Bazı şeyler yeniden yaşanmalı. Savaşmak, kazanmak ve şampiyon olmak.
Macera severiz, heyecanı severiz ama en çok kazanmayı severiz.
Bugünlere nasıl geldiğimi tahmin bile edemezsiniz. En zorunu yaşadım, daha da zor için buradayım.
Çok heyecanlıyım, sabırsızım. Çünkü kazanmayı çok özledim.
Ne istediğini bilenin önünden tüm alem çekilir. Ben o şampiyonluğu istiyorum.
Kimsenin hikayesinin parçası olmaya değil, yarım kalan hikayemin başrolü olmaya geliyorum.
Yeni bir hedef, yeni bir mücadele, yeni bir şampiyonluk bizi bekliyor.
Yaşıma bakmayın, sakalıma hiç bakmayın. Yaslanın arkanıza, beni izlemeye başlayın.
Benim işimde korkuya yer yok. Korkarsan şampiyon olamazsın.
Korkmuyorum, korkutuyorum.